Merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda PHPNuke içerik yönetim sisteminde sitemizle ilgili genel ayarları nasıl yapacağımızı, dil ve tema seçimlerini nasıl yapacağımızı öğreneceğiz. Bunun için admin panelini açıyoruz. Preferences bağlantısına tıklayarak genel ayarlarımızı görüntülüyoruz. Web sitemizle ilgili tüm ayarlar burada yer almakta. General tuşuna tıklayarak web sitemizin ismi, web sitemizin bulunduğu URL, sloganımız, yayına başlama tarihi ve benzeri seçenekler burada yer almakta. Bunları düzenleyebiliriz. Themes ise sitemizde kullandığımız temayı değiştirmemize sağlayan kısımdır. Şu an kullandığımız temanın ismi ORG Green teması. Bunu herhangi başka bir temayla değiştirip kaydedelim ve değişikliği görelim. Gördüğünüz gibi site çok farklı bir hal aldı. Tekrar eski temaya gelmek istersek burada bulunan seçeneklerden OG Green seçeneğini seçip Save Changes butonuna tıklayalım. Users kısmı ise kullanıcılarımızla ilgili ayarlamaları yaptığımız kısım. Burada kullanıcılarımızın sisteme kaydolurken en az kaç haneli bir parola yazacağından, kullanıcılarımızın temayı değiştirip değiştirmemesine varıncaya kadar birçok ayarı yapabiliriz. Comment kısmı ise kullanıcılarımızın sitemizde yaptıkları yorumlarla ilgili ayarların yapıldığı kısım. Language yani dil seçimi. Burada sitemizin dilini seçiyoruz. Daha önce de belirttiğimiz üzere PHPNuke 25 farklı dil desteği sağlamakta. Footer kısmı ise sitemizin alt tarafında yer alan footer'ın üzerinde yazan yazıları düzenleyebileceğimiz kısım. Görmüş olduğunuz yazılar şu yazılar. Bunları düzenleyip tekrar kaydedebiliriz. Backend kısmında ise sitemizde kullandığımız logo ile ilgili değişiklikleri yapabildiğimiz kısım. Gördüğünüz gibi sitemizin logosunun ismi yer almakta.